Merhaba arkadaşlar. Bugün e, Osmanlı-Rus Savaşı bin sekiz yüz yetmiş yedi yetmiş sekiz yani doksan üç Harbi'ni işleyeceğiz. Peki hocam ne, neden doksan üç Harbi diyoruz bin sekiz yüz yetmiş yedi yılında olan savaşa? Arkadaşlar Rumi takvimle e, yani günümüz miladi takvimin arasında fark olduğu için o dönemde de bin sekiz yüz yetmiş yedi bin iki yüz doksan üç Harbi, bin iki yüz doksan üç yılına tekabül ettiği için Rumi takvimdeki biz buna doksan üç Harbi diyoruz. Pekala. yetmiş yedi yetmiş sekiz Osmanlı-Rus Savaşı nedenleri nedir? Birincisi ne güzel arkadaşlarım? Almanya ve İtalya'nın İtalya'nın siyasi birliğini tamamlayıp siyasi birliğini tamamlayıp Avrupa'daki Avrupa'daki kaostan yararlanmak istemesi. Kimin? Rusya'nın güzel arkadaşlarım. Kaostan yararlanmak istemesi, yararlanmak istemesi. Arkadaşlar bir de şöyle bir şey söyleyeyim. Hocam siyasi birliğin tamamlanmasını anlamıyoruz diyen arkadaşlarım var. Bak baba böyle yazdım diyelim. Örnek veriyorum burası bir ülke. Şurası örneğin Napoli Krallığı, Otranto, Zenta, Kefalonya, işte Roma şeklinde böyle küçük küçük. Bu siyasi birliği olmayan bir İtalya. Peki bu, bütün bunların hepsi birleşir. Tek bir İtalya Roma adı altında toplanırsa başkent, işte o zaman siyasi birliğini kendi içerisinde topladığı anlamı taşır. Pekala, hemen şu bölgeyi geçtim. Dedim ki Almanya ve İtalya'nın siyasi birliğini diğer devletlere nazaran geç tamamlamasından sonra Avrupa'daki kaostan, kaos ortamından yararlanmak istemesi Rusya'nın. Bu yüzden savaşacak. Ee, arkadaşlar Balkan devletlerini kışkırtması, Balkan devletlerini kışkırtması. Ee, biliyorsunuz ki bir önce bir savaş anlatmıştık, Kırım Harbi diye, Kırım Savaşı diye. Orada güzel arkadaşlarım e, Rusya istediklerini başaramadı, e, alamadılar. Ne yaptılar güzel arkadaşlarım? Hemen e, diyorlar ki şimdi hazır mevzular, Avrupa'nın içi karışık, e, Osmanlı zayıf bir durumda. Osmanlı'nın da zayıflığını da yazayım ben. Osmanlı'nın zayıf olması. Çünkü güçlü bir dönemdeki Osmanlı olsaydı Rusya savaşabilir miydi? Hayır güzel arkadaşlar. Peki başka ne diyeceğim e, bu savaşın nedenlerine? Bir de şunu söyleyeceğim güzel arkadaşlarım. Kırım Harbi'nde, Kırım Harbi'nde elde edemediklerini, edemediği hakları geri almak istemesi.
İşte bu nedenden ötürü güzel arkadaşlarım savaş başlıyor. Şöyle söyleyelim güzel arkadaşlar. Rusya, Rusya mavi kalemle yazayım. Rusya iki cephede savaşıyor bizlerle. Hem Kafkaslar'da hem Balkanlar'da. Biz Kafkaslar'da, Kafkaslar'da Gazi Muhtar Ahmet Paşa'yı, Balkanlarda ise Balkanlarda ise Gazi Osman Paşa'yı yen, yendiler. Arkadaşlar bu durumda bizlere Ayestefanos Yeşilköy Antlaşması'nı imzalattılar. Hemen yazıyorum. Bakın Ayestefanos neden Yeşilköy? İstanbul'un önlerine kadar ilerlemişlerdi. Artık Rusya emellerine ulaşmak için çok az bir yol e, kalmıştı. Onu da kat etse tamamdı. Hemen yazıyorum. Ayestefanos Antlaşması. Namı diyar Yeşilköy Antlaşması'na şöyle bir bakalım. Arkadaşlar buraya çok bir şey yazmayacağım. Şunu yazacağım. Rusların Rusların yüzyıllardır yüzyıllardır bekledikleri emellerine, yani nedir? Sıcak denizlere inme isteklerine e, ulaşma imkanı yakaladılar. İmkanı yakaladılar. Ancak güzel arkadaşlarım, İngiltere ve Fransa'nın işine gelir mi Rusya'nın sıcak denizlere inmesi? Elbette ki gelmeyecek. O yüzden ne yapacaklar? İngiltere ve Fransa, hemen şöyle yazayım. İngiltere ve Fransa yanlarına Almanya'yı da alarak, Almanya'yı da alarak Berlin Antlaşması'nı imzalattı. Berlin Antlaşması'nı imzalattı. Hocam madem Rusya o kadar güçlü imzalamasaydı, arkadaşlarım öyle bir çare veya çözüm yok. Çünkü bu üç devleti karşısına alamayacaktı o dönemki Rusya. Ve gelelim Berlin Antlaşması'na. Hemen şu bölgede Berlin Antlaşması'nı inceleyelim. Arkadaşlar Berlin Antlaşması'nın e, direkt maddelerinden gireceğim mevzulara. E, şöyle bir bakalım. Zaten Berlin Antlaşması'nın daha önce ismini falan duymuştuk biz. Hemen bir açıklayalım. Arkadaşlar Sırbistan, e, Karadağ ve Romanya bağımsız oldu.
Zaten Sırp isyanında da ben bahsediyordum. Diyordum ki güzel arkadaşlarım, işte Sırbistan Bükreş'te imtiyaz aldı. Edirne'de özerk oldu ve Berlin Antlaşması'nda bağımsız olduğunu söylemiştim. Pekala, ikinci madde. Arkadaşlar Bulgaristan üçe ayrılacak. Bulgaristan üçe ayrıldı. Şöyle onu da şöyle yorumlayalım. Arkadaşlar Bulgaristan üçe ayrılması Rusya'nın Avrupa'ya girmesini de engelleyen bir durum. Peki Yunanistan'a Teselya bölgesi bırakılacak. Yunanistan'a Teselya bölgesi bırakıldı. Başka hocam bak mesela burası önemli. Kars, Ardahan, Batum, Artvin Rusya'ya bırakıldı. Doğu Beyazıt ve Eleşkirt Osmanlı'ya bırakıldı. Osmanlı'da kaldı. Peki başka sonuçlarda neler var hocam? Arkadaşlar şöyle söyleyelim. Ermeni ve Rumlara ayrıcalıklar verildi. Ermeni ve Rumlara ayrıcalık. Hmm. Bakın bu mevzuya birazdan ayrıyetten değineceğim güzel arkadaşlarım. Başka ne oldu hocam? Bosna Hersek'e de Bosna'ya ve Hersek'e de özerklik verildi. Yani iç işlerinde e, özgür, dışta Avusturya'ya bağlı olacak. Bosna Hersek özerklik diyelim. Pekala güzel arkadaşlarım, ee, bu böyle de maddeleri sıralamış olalım. Peki hocam bu antlaşma maddelerinin bu şekilde olması sonuçlarında, yani not kısmında, önem kısmında bize nasıl yardımcı olacak? Bak şimdi iyi dinle güzel arkadaşım. Önemi. Birincisi Osmanlı Devleti'nin Osmanlı Devleti'nin on dokuzuncu yüzyılda imzaladığı en ağır antlaşma oldu. Bakın güzel arkadaşlar, ağırlığını şuradan anlayabilirsiniz. Ya Bulgaristan, Sırbistan, Karadağ, Romanya, Yunanistan'a verilen Teselya bölgesi. Yani arkadaşlar Bosna, Hersek bugün güzel arkadaşlarım ülke mahiyeti taşıyan yerler e, kaç tanesi birden tek seferde ayrıldı. Osmanlı çok büyük bir e, alanda toprak kaybetti. Çok büyük bir miktarda e, toprak kaybetmiş oldu Berlin Antlaşması'yla. O yüzden de en ağır antlaşma. Peki arkadaşım ağır da başka ne sonuçlar var? Mesela güzel arkadaşlarım ilk kez hemen şöyle yazalım. İlk kez Ermeni sorunu ortaya çıktı. Ermeni sorunu ortaya çıktı.
Yani güzel arkadaşlarım, hani bu Ermeni sorunu var ya, millete sadıka, işte sadık millet, en değerli millet vesaire, daha sonra çok büyük isyanlara ve sıkıntılara neden oluyor. İşte gördüğünüz gibi ilk kez nerede ortaya çıktı hocam? Berlin Antlaşması'nda. O zaman Ermeni e, böyle lafı, Ermeni isyanı, Ermeni sıkıntısı meselesi ilk nerede? Berlin Antlaşması'nda. Peki hocam başka ilk Ermeni sorunu dedim. Hemen şöyle bir geçtim. Arkadaşlar tek karı Berlin Antlaşması'nın tek karı Doğu Bayezid ve Eleşkirt bölgesi oldu. Eleşkirt bölgesi oldu. Ne alaka hocam? Arkadaşlar e, eğer yani bize bize bizdeki tek karı Doğu Bayezid ve Eleşkirt bölgesi oldu. Diğer çünkü bütün yerleri kaybetmiş olduk. Peki hocam başka Rusların Rusların emelleri ertelendi. Değil mi? E, hatta güzel arkadaşlarım e, sıcak denizlere inmesi engellendi. Bulgaristan'ı da e, üçe böldü e, Avrupa devletler. O da tam o taraftan da geçişi kalmadı. Buradan zaten biz izin vermiyoruz. Sıcak denizlere inmesi, sıcak denizlere inmesi engellendi. Pekala güzel arkadaşlarım. Başka arkadaşlar tarihlere baktığınız zaman yetmiş yedi yetmiş sekiz tam böyle ee, bin sekiz yüz yetmiş altıda Kanun-i Esasi birinci Meşrutiyet'in ilanından hemen sonra e, yani anayasal düzen de başladı Osmanlı Devleti'nde. Yalnızca şunu söyleyeceğim. Ayestefanos Antlaşması, bunu mavi kalemle yazıyorum. Ayestefanos Antlaşması Ayestefanos Antlaşması güzel arkadaşlarım ölü doğan bir antlaşmadır. Ölü doğan bir antlaşma. Çünkü hani şurada açıklamıştık ya, kabul edilemediğinden, e, yapılamadığından Yeşilköy Antlaşması izin vermedi Avrupalı devletler. Ölü doğan bir antlaşma. Bu bağlamda hangi antlaşmaya benzer? Ölü doğan dedik mi aklımıza gelecek tek antlaşma Sevr Barış Antlaşması. Sevr Antlaşması'na benzer bu yönüyle. Evet arkadaşlarım, bu da yetmiş yedi yetmiş sekiz yani doksan üç Harbi diye adlandırdığımız Osmanlı-Rus münasebetiydi güzel arkadaşlarım. Buyurun, tahta sizde.